Günaydın sevgili dostlar. Kaldığım yerden size sesleniyorum. Çünkü burayı da size göstermek istiyorum. Şu an Kamboçya'nın küçük bir köyündeyim. Şimdi buyurun bakalım. Burası da gayet lokal bir ev. Hemen yan odada ailenin çocukları kalıyor. Bu odayı da bana verdiler. Bu sinekliği kullanmazsam bayağı ısırıyorlar sinekler. Paramparça ediyorlar, mahvediyorlar. Bu da her gün Buda'ya sundukları yiyecekler, içecekler. Aynı zamanda arka tarafta da var. Böyle bir odada kalıyorum dostlar. Burada da çocukların eşyaları var. Aslında bir süre burada kalsaydım burayı istediğim gibi dizayn edebilecektim. Şimdi bir sabah koşusuna çıkıyorum. Ama her sabah koşusuna çıktığımda köylüler <laughs> gelip nereye gideceğimi soruyor. Motorla beni gideceğim yere kadar götürmek istiyorlar sağ olsunlar. Çok tatlı değiller mi ya? Ve şimdi gelin bakın günün en tatlı yerine geliyoruz. Sabah çıkar çıkmaz, odamdan çıkar çıkmaz güzelliklerle buluşuyorum. Bu güzellikleri şimdi göreceksiniz. Tatlışlar, tatlışlar, tatlışlar sizi. Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Ne haber, ne haber, ne haber? Ne haber, ne haber, ne haber, ne haber, ne haber? Çok tatlısınız siz. Hey, serseri, ne oldu? Ne oldu? Oo, bu tatlışları çok seviyorum. Gel, gel sen de. Oo, çok tatlısınız. Şşt, ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Benim oğlum, benim oğlum. Aa. Hey, hey. Gel, tamam oğlum, tamam oğlum. Tamam. <laughs> Bugün okulun son günü. Bugün köydeki son günüm. Hava çok sıcak. Ama çocuklarla beraber video çekeceğiz. Şimdi hepsi şaşkın şaşkın bakıyorlar ne yapıyorum diye muhtemelen de. <laughs> Hepsiyle tanıştıracağım. Bir derse de beraber gireceğiz. Bakalım nasıl olacak. Hello brother. Hello.
Hello bro.
Hello bro. <laughs> Hey, hello. Hello, you wanna say hello here?
Dersin başlamasına 30 dakika var. Biz de biraderlerimle oyun oynamaya geldik. Is it true? Let's play. Let's find the Ramos.
Hello, hello,
You can sit here. I will sit here. Okay, I will sit here. Let's show me and I will find the Ramos, Sergio Ramos. No, this is Lewandowski. Where is the Ramos?
No.
Yeah, this one. This one is Ramos. So put it. I will try to find. I know the black one is Real Madrid, and maybe this.
Yeah.
Yes?
Yeah!
Yeah! <laughs> You see, you see. Let's go. You saw what you saw? It's unfair. No, I will not accept it. No. No. Let's find.
Which one? Which one is
Yeah. I will not play anymore. You guys are so crazy.
Yeah.
Okay. Look, that black one is Real Madrid. I know. I think. Yes?
Yeah.
Really?
Yeah. No.
Yeah. <laughs>
And there's the camera face.
Camera face. <laughs> Just there.
<laughs>
<laughs> Yeah, change the position, you will see yourself.
Yes.
Yes. Yeah, you're shining. What happened?
Hallelujah. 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 It's finished. Go home time? Okay.
គាត់ទៅថ្ងៃស្អែកគាត់ទៅស្អែកចឹង take picture together.
Oh yes, sure.
ចង់ដល់ជាមួយកូនគាត់តិចណាអស់យ៉ាងហ្មងបានដាក់ទៅគ្នាតិច
Son günümüzü de tamamladığımıza göre iyi akşamlar. <laughs>